Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio sekiz nokta sıfırda Green Screen M L G montajı ya da herhangi bir montaj nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak, e, uygulamamızı açıyoruz. Ondan sonra Import to Media diyoruz ve montajlayacağımız videoyu seçmemiz lazım. Ben şimdi sizin en çok beğendiğiniz, en çok izlediğiniz Five Nights at Freddy's Sister Location beşinci gece nasıl geçilir açıyorum. Mesela açtık videomuzu, aktardık buraya. Ben bunu daha önceden montajlamıştım. O yüzden size göstermek için açıyorum. Mesela videonuzda şuraları böyle ay-, ayarlayabilirsiniz tekrardan. Mesela böyle yaptığınız zaman video başlıyor.
Evet, yepyeni bir
Başa aldık bunu. Sonra videoda olduğumuz için sesini biraz kısalım istiyorsanız. Tamamen kısalım şöyle. Sonra ilk olarak YouTube'dan indirdiğiniz green screen veyahut da arkasında tek renk olan videoları M P dörtten indiriyorsunuz. Sonra bir yere aktarıyorsunuz. Mesela ben de hepsini bir yere aktardım. Bu, bunları şimdi buraya atacağız. Mesela ben birkaç tane göstereyim. Mesela beğen butonu. Sonra mesela burada bu fotoğraf, abone ol fotoğrafı. Bu da abone ol işareti. Burada birkaç tane M L G montajı. Şöyle mesela yorum at. Ya da mesela şöyle gördüğünüz gibi C J. Mesela bunu yapıyoruz ve aç diyoruz. Mesela burada montaj olduğu için ben biraz da şuralara götürüyorum. Mesela buraya biraz anlamsız ama montajı nasıl koyacağınızı göstereceğim. Şimdi bu videoyu koyar gibi buraya basıp da koyabilirsiniz. Ya da bunu böyle buraya taşıyabilirsiniz. Buradan bunu böyle düzgünleştirin. Sonra arkası yeşil, onu nasıl düzelteceğiz diyorsanız böyle yapıyorsunuz. Burada Visual Properties var, ona tıklıyorsunuz. Sonra tekrar böyle yapabilirsiniz. Burada aşağı inip Remove Color diyorsunuz. Sonra bunu ona göre ayarlıyorsunuz. Mesela şu an tam oldu ama bunu biraz da böyle yaparsanız kaybolur. Tam böyle ayarlıyorsunuz. Ondan sonra da basıyorsunuz. Mesela burada yeşillikler var. Onları düzeltelim istiyorsanız. Şöyle düzelttim. Böyle montaj koyabiliyorsunuz. Mesela birkaç tane daha koyalım istiyorsanız. Şu fotoğraf mesela. Buradan geldiniz yine buraya tıkladınız. Remove Color diyorsunuz. Hangi renk olursa olsun tek renk olduğu zaman yapabilirsiniz. Mesela buraya koydum ve uzattım. Abone ol gözüksün istedim.
Ya da geldik bunu ekledik mesela burada da. Eğer böyle yaparsanız bak yandakiler renkli farklı olduğu için gözükür. O yüzden bunu böyle yapıyorsunuz mesela.
Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha ne? Ne oldu sana yarim yarim, çok mu sevdin yarim yarim, üzüldün mü yarim yarim, hiç bunları yarim yarim, ne oldu sana?
Yani böyle istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ya da kısa, kısalabilirsiniz mesela. Çok uzunsa diye. Sonra size farklı renklileri nasıl yapacaksınız onu göstereyim. Mesela buradan import media'dan tekrar. Mesela arkası siyah olan bir tane şey. Şurada gördüğünüz gibi. Mesela şuraya geldik. Tabii ki de böyle yapmıyoruz. Şu böyle, böyle yaparsanız şuraya tekrar tıklayarak halledebilirsiniz. Mesela onu da buraya ekleyelim o zaman. Tabii ki yine böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz tekrar gösterdiğim gibi. Yaptığınız arkası siyah. Ama biz bunu siyah olmamasını istiyoruz. Burada remove color diyoruz. Ondan sonra ise şuradan select color diyoruz ve basıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi yaptığımız arkasında siyahlık yok. Böyle güzel bir geçiş efekti de yapabilirsiniz isterseniz. Böyle videolarınızı güzelleştirebilirsiniz. Siz de bana abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın tabii ki. Ya da daha çok Camtasia Studio videosu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani çok da başka gösterecek bir şey yok zaten. Buradan yani bunları falan da göstermemi istiyorsanız gösterin. Mesela video nasıl çekilir ya da webcam nasıl ayarlanır diye yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.